Ağız içerisinde en yüksek bakteri oranlarından birisine sahip olan organ, doku dildir. Dil temizliğini doğru şekilde yapabilmeniz için öncelikle nelere dikkat etmemiz gerekmektedir, onları sıralayalım. Dilin temizliğinde öncelikli olarak dikkat edilmesi gereken şey dilin tümünün temizliğinin sağlandığından emin olunmasıdır. Bunun için öncelikle dilin tamamının aynadan kolaylıkla görülebilecek şekilde dışarıya çıkarılması gerekir. Daha sonra dil temizliğine beyaz olan alanlardan başlanmalıdır. Beyaz olan alanlar bakteri oranının da en yüksek olduğu alanlar olarak belirlenebilir. Bu alanlardan başlayarak yapılan ve içten dışa doğru itme hareketini içeren temizlik işlemi yavaş yavaş gerçekleştirilmelidir. Bu sayede sıklıkla yaşanan mide bulantısı probleminin de önüne geçilmiş olur. Bu arada da öğürme refleksi de kısmen baskılanmış olur. Özel olarak satılan ve bu amaç için tasarlanan krom veya çelikten üretilmiş dil temizleme aparatları, yani dil sıyırıcıları da bunun için kullanılabilir. Genellikle arkadan öne doğru gerçekleşen temizlik işleminde dili tahriş etmemek ya da ona zarar vermemek için fazla bastırmamak önemlidir. Bakterilerin tamamı temizlenene kadar işlem devam etmelidir. Dördüncü konu, ağız içi hijyende sıralama şu şekilde olmalıdır. Öncelikle diş fırçalama, ardından dil temizliği, ardından diş ipi kullanımı ve son olarak da gerekli görüyorsa gargara yapılmalıdır. Tüm bu işlemler tamamlandıktan sonra tam teşekküllü bir ağız sağlığı temizliği de sağlanmış olur. Dil temizliğinin sıklığı önemli bir konu olmakla birlikte çok ihmale açık bir uygulamadır. Dil temizleme işlemi her gün dişler fırçalandıktan sonra yapılması gerekir. Günde 2 defa diş fırçalamadan sonra dili de fırçalamak yeterli olacaktır. Ancak ağızda kötü koku varsa gün aşırı da yapabilir. Dil temizliği her akşam uyumadan önce yapılabilir. Bakteriler genellikle uzun süreli açık durumunda veya açlık durumunda daha kolay şekilde yerleşirler. Bundan dolayı uzun süreli açlıktan sonra, örneğin uyumadan hemen önce temizlik yapmak maksimum oranda bakteriyi ağzınızdan uzaklaştırmanız anlamına gelecektir. Temizlik işlemi yaklaşık 1 veya 2 dakika sürebilir. Bu tür bir ağız sağlığına mükemmel bir katkıda bulunmak için de yeterli olacaktır.